Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride takipçilerim benden Brawl Pass kazanabilecek. Peki nasıl olacak diye sorursanız, ben Discord'dan iki tane arkadaşlar, Brawl Pass olmayan iki arkadaşı bu arada seçtim. E, maçlara gireceğiz. üç tane hesaplaşma maç atacaklar ve en çok botu öldüren kazanacak ve Brawl Pass'in sahibi olacak. Siz de eğer katılmak isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve Discord sunucusuna gelebilirsiniz. İkisinin de linki aşağıda bulunuyor. Şu an Discord'dan hızlı bir şekilde aldım ben. Daha sonrakilerde daha farklı yerlerden de alabiliriz. Bunu söyleyeyim. O yüzden Discord ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın lütfen diyorum ve e, şimdi sohbete katılıyorum bakalım. Kankalar selam.
Selam.
Şimdi hazır mısınız? Seçtiniz mi savaşlarınızı?
Evet.
Ha tamam, bu arada yarışmacı arkadaşlarımızı e, tanıyalım. Kebap nickli arkadaşımız. Adın ne kardeşim?
Hüseyin.
Hüseyin. Hüseyin kaç yaşındasın ve yarışmaya nereden katılıyorsun?
on yedi yaşındayım. Yarışmaya Konya'dan katılıyorum.
Konya'dan katılıyorsun. Güzel. Konya neresi lan? Merkez mi?
Taliplerimi bekliyorum. Merkez.
Allah Allah. Merkeze ben çok geldim ha, biliyor musun? Alaaddin Tepesi'ni falan biliyorum yani ben.
Oo.
Tabi tabi Konya harbi biliyorum ha. Gitsem kaybolmam yani. Şimdi senin kupa iyi bak. yirmi iki. Çağrı burada mısın kanka?
Buradayım.
Diğer yarışmacımız da Çağrı kardeşimiz. Ee, şimdi ikiniz aranızda üç tane maç yapıyorsunuz. Yani botlarla birlikte. Aslında kendi birbirinizi öldürmenizin hiçbir önemi yok. Ee, şöyle avantaj olabilir. En başta öldürürseniz daha fazla bot öldürebilirsiniz gibi bir avantajınız olabilir. üç maç sonunda en çok bot öldüren kazanır. Ben burada skorları yazacağım zaten. Okey miyiz? Hazır mısınız? Hazır ki başladık. Şimdi öldürdüğünüz botları ben sağ üstten takip ederekten yazacağım. Hatta şöyle nicklerinizi yazayım. Tamam, ben buradayım. Bakacağız şimdi, şimdi kim bot beni bayılttı. Durun lan bir dakika, adam ölmesin ha. Dur. Hızlıca giriyorum şimdi. Bakıyoruz. Biri bir şey spamlıyor ama. Ne oldu? Daha ölen yok, tamam. Mustang. Bir tane kesti Çağrı. Çağrı ikinciyi kesebilecek mi? Sen kesmedin değil mi kanka şu an? Yok, Hüseyin kesmemiş.
Yok, ben kesmedim. Bot kesti sadece.
Tamam. Şu an Çağrı bir tane kesti. Aha. Aha. Aha.
Ya beleşe aldı.
Çağrı ikiyi de kesti. Çağrı üçü de kesiyor. Çağrı şu an üç tane kill aldı. Ve ve yetmedi. Bir de Hüseyin'i kesiyor. Şimdi hesaplaşmaya kaldı botla aşağıda bir de Tara var. Onu da alırsan dört tane kill almış olacaksın kanka bu maçta ve gerçekten ee, güzel bir başlangıç yapmış olacaksın derken bot bu arada içeriye giriyor, çıkıyor, sol tarafta kendini öldürmeye çalışıyor. Gittik. Ve tam tamına dört tane kill aldı Çağrı. Tebrikler gençler.
Üzdü.
Vallahi var ya, fena ha. O zaman bunu açmayalım ya.
Tamam, map'i değiştiriyorum. İlginç. Hızlı bir maç. Hazır mısınız?
Evet.
İkinci maç başlıyor ki. O neymiş lan öyle? Ee, bu Piper beni kesebilir mi bakayım? Gel lan Piper, kes beni. Piper bayılt beni. Bak benden kaçıyor ya. Oğlum vursana. Abi ya bot içimde geziyor şu an, böyle takılıyor. Lan sen öldür bari be. Adamsın bot. Aha kebap.
Ne?
Mustang. Aha öldü kebap.
Ben nasıl düştüm?
Dur. Durun, ne oldu orada şimdi? Kim kim öldü? Birer kill mi aldınız siz?
Ben bir aldım, öldüm.
Evet.
Birer kill aldınız.
Ben de bir.
Tamam, birer kill aldınız ve öldünüz.
Tamam. O da öldü.
Oğlum birer kill aldınız ve ikiniz de öldünüz botlara.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Muazzam.
Çok kapışmalı geçiyor be.
Botlar gerçekten, yalnız şu an durum beşe bir. Yani son maç ee, şey yaparsanız eğer, hatta bu map'i getirelim lan. Son maçta senin Hüseyin e, dört, en azından dört kill daha alman lazım kanka.
Abi ben proyum, alırım zaten.
Hadi bakayım reis. Çok merak ediyorum gerçekten.
<laughs> Ama o çok kısa sürdü ya.
Hazır.
Zaten bir de eşit sürdü. İstersen onu saymayalım.
Yo sayalım kanka, sıkıntı olmaz ya. Evet ben ben öldür lan. Gel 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 gel. Nita öldür beni ya. Allah razı olsun Nita. Aha.
Bir kill.
Hüseyin bir kill aldı. Hüseyin buradan az Brock iyi gidiyor ha. Evet hızlıca şimdi fark üç şu an. Evet. Hüseyin ikiye doğru mu gidiyor yoksa bayılacak mı? Mustang vallahi çalmaya çalışıyor. Çaldı.
Çaldı bile.
Çağrı çaldı.
Ayıp ya.
Vallahi rızkına çöktü. Ve altı da enerjisi var. Şu an beş kişi var. Ve aranızdaki fark üç. Şu an hepsini öldürmen lazım kanka. Aha onu aslında yani e, Çağrı'yı kessen bir ihtimalim var.
Onu kessem ilk önce.
Yalnız botlar da bayağı enerji kasmış ha. Aha o ne lan? yedisi var Anita'nın. Tehlike arz ediyor. Yukarıdaki bayıldı mı? Bayılmadı.
Ya geçit basamadım.
Ah.
Yenildim.
Ula çok yakındı. Evet. Çağrı hayırlı olsun kankam.
Eyvallah abi.
Oğlum ilk maçta vurdun. Sonra bu maçta da güzel kaçtın yalnız ha. Güzel güzel. Hayırlı olsun. Yalnız şöyle bir şey var kanka. Ben e, sen okey. E, Çağrı sen kazandın. Senlik sıkıntı yok, tamam mı? Sen hayırlı olsun Brawl Pass'in. E, Hüseyin. Bir challenge'a daha var mısın kankam?
Buyur abi. Varım abi. Kaybedeceğim bir şey yok zaten.
Tamam. Ben çünkü herkes kazansın istiyorum. Şimdi ne yap biliyor musun reis sen? Ee, hesaplaşmaya gir.
Evet.
üç tane kill alırsan iki tane deneme hakkın olsun hadi bir de. üç tane kill alırsan sana da alıyorum Brawl Pass. Nasıl? Bence on numara.
Adamsın abi.
on daha ben, ben daha ne yapabilirim? Ben daha ne yapabilirim? Hadi bakalım. Bugünkü haritada bakacağız hangi savaşıyla gireceksin.
Sandy ile gireceğim abi, yeni çıkarttım. Düşük zaten. Direkt üç kill alırım.
He, düşüktü bakalım. üç kill alırım dedi. Bakacağız. Hemen hızlıca bakalım üç kill alabilecek mi?
Aa, abi yanlışlıkla girdim. Ha tamam çıktım.
Başka moda mı girdin?
Yok yok e, giriyordum. Sen gir demediğin için geri çıktım.
Ha okey okey ben hazırım kanka. Ben seni bekliyorum.
Ha tamam o zaman başladım.
Tamam. Neredesin? Eşleştirmede diyor. Bekliyoruz ve maça başladık. Hop. Sandy. Aşağıda Colt diyor ama ismi şey, şey ismi Colt ama kendisi Jackie. Ulan öldün lan Jackie. Öldün. Ay gidiyordun ha.
Abi onlar hep hesaplandı.
Aa, calculated ha.
Sorun yok. Aynen.
Hadi bakalım. Colt da bot gibi oynuyor ama hadi bakalım hayırlısı. Ortada Bibi'ler fightlıyor. Üf, altısı oldu lan Bibi'nin. Üf, iki tank arası ha. Kesti mi?
Ya abi bot bile bot bile kilimi çalıyor ya.
Bayıltıyor muydu lan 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 lan? Bayıltıyordu. Bot. Kanka bot gibi durdu ama enteresan bunlara bakalım kankam. Yani daha üç kill alman lazım şu an. Aşağıda bir tane Sprout yatıyor. Onun da infosunu vereyim sana. üç K canı var. bir level büyük ihtimalle. Var ya işte aşağıya ulti.
Abi sekizlik şuna bak.
Bak bunu kessen. Üf. Kaç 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 kaç. Arkana bile bakma.
O taktiğim işlemiyor ya.
Kaç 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 kaç.
Resmen
Bayıldın. Tamam.
resmen günümde değilim.
Gerçekten kanka yani ben ne kadar uğraşsam da sana Brawl Pass vermek için vallahi oyun o kadar da tam tersi çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Tamam, bir hakkın daha var demiştik. İki hak vermiştik sana. Tamam, bir hakkın daha var artık. Hadi bakayım reisim. Hazır olunca başlayabilirsin. Ben şu an izleme ekranındayım.
Başladım.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Eşleştirme. Dur lan bir dakika, ortalık karışmasın. Heh. Ya Hero ya Merro kardeşim. Lan ben bile heyecanlandım ha. Aha Crow almış. Aşağıda bir var kanka. Yine koşturuyor. Sağda Mortis var. Hırsıza gelmiş. Ama çok kötü bir Mortis'e benziyor ya. Yo aldı mı lan? Çalamadı galiba. Bibik. Bibik. Ölmedi lan Bibik. O sağda bir tane sekiz bit var. Yıldız gücü var mı? Var mı?
Evet. Yormam mı? Anan diye nick koymuş adam ya. Aa, onu da öldürdüler.
<laughs>
Onu da öldürdüler. Üf.
Ya yeter artık, killerimi çalmayın.
Dördü var onun. Kaçabildi mi?
Ah.
Kaçamadı, bayıldı. O Shelly de geldi. Direkt. Aa, sen aldın bir.
Bir oldum. Ya nasıl ya?
Öldün mü lan yoksa?
Öldüm.
Üf, sekiz bit lazerledi kankam. Valla ne diyeceğini de demeyeceğini de.
Ne kadar çöp bir oyun modu ya.
Sağlık olsun. <laughs> Hesaplaşma. Sağlık olsun reisim, eline sağlık.
Sen sağ ol abi.
Kankalar teşekkürler katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi e, devamını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Instagram'dan ve Discord'dan takip ederek de bir sonraki videoda da e, siz katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.